Tebrikler arkadaşlar. Müthiş bir mücadele örneği sergilediniz ve galip geldiniz. Kaptan senle başlayalım. Neler söylemek istersin? Birbirinden güzel iki golün de vardı.
Üç haftadır dört haftadır maç yapmıyoruz. Ee, bir arkadaşımız Batman'daydı, bir arkadaşımız başka yerlerdeydi. Eyüp kardeşim sakattı. Ama şu an ve bize yetiştiren, bu futbolu bize öğreten başkanımız sağ olsun.
Hocanı söyle oğlum, hocan sakat.
Bu arada buradan birkaç takıma sesleniyorum. Bazı takımlarla, küçük çocuklarla maç alıp da galip geldikten sonra röportajda biz en iyisiyiz, biz buyuz, biz şuyuz diyenleri biz iyi olarak görmüyoruz. Bizim karşımıza gelirler, gücünü gösterirler. O kadar söylüyorum ve sözü başkanımıza bırakıyorum.
Başkan, sen dışarıdan izledin takımı. Neler söylemek istersin?
Vallahi ben bu takımla ilgili bir şey söylemek istemiyorum. Ala biraz bozuk olabilir. Kalecimiz öncelikle kalecimiz çok güzeldi. Kalecimizi tebrik ediyorum. Oyuncular da güzeldi. Bravo.
Helal başkanım.
Bundan sonraki maçlarda başarılar dilerim.
Söylemek istemiyorum.
Başkanım.